Evet, çaylar da geldi.
Sağ ol. Alo, e, beyefendi merhaba. Ben Esin Uçar. Dün konuşmuştuk telefonda. Bugün odun bırakacaktınız bana ama gelmedi hala.
Esin Uçar mı? Ha, bir yanlışlık olmasın hanımefendi. Biz böyle bir sipariş almadık.
Nasıl olur ama dün konuşmuştuk. E, hatta ödemeyi de kapıda alacaktınız. Bugün bırakacaktınız odunları.
Hanımefendi bir yanlışlık olmalı.
Ama beyefendi bakın benim çok az odunum kaldı ve zor durumdayım çünkü ne yazık ki bugün ayağımı kırdım. Yerimden kıpırdayamıyorum yani. Siz gönderseniz olmaz mı odun?
İnanın böyle bir sipariş almadık hanımefendi. Yani size yardımcı olmak isterim ama kamyonet burada değil zaten.
Ya demek gönderemiyorsunuz yani ben donayım burada odunum falan olmasın sobamı yakamayayım. Pek
Kardeş, ben Şevkat. Çarşıda yumurtacı dükkanım var. Esnaf adamım. Ha, sen de esnafsın hani yerin yurdun belli. Şimdi ya o odunları hemen buraya getirirsin ya da akşam ben oraya gelirim.
Abi yani vallahi...
Kardeş, bak vallahi baltayla gelirim. Bütün odunlarını teker teker kırarım. Araya da seni odun diye karıştırırım. Anladın mı beni?
Anladım abi. Anladım. Hemen yolluyorum abi. Kaç kilo lazımdı abi?
Ne kadar lazım? Bir üç yüz dört yüz kilo.
iki ton.
İki ton. İki ton.
İki ton. Adres neydi abi?
Tamam yaz. Neşe Sokak. Kapandı mı bu?
Kapan kapan. Senin yardımını istemedim ama sağ ol.
Ben sana yardım etmedim ki. Adama yardım ettim. Yani yazık şimdi durduk yere kafası gözü yaralmasın değil mi? Neyse ee, şey yapma ben ee, bir gideyim bebeleri organize edeyim de şu odunları odunları. Allah yandım. Hadi. Ha içeri içeri salla kardeş. Yavaş kardeş kapıyı kıracaksın ya.
Hah.
Tamam sağ olun. Elinize sağlık.
Sen de sağ ol. Eyvallah.
Elinize sağlık. Ne kadar abi?
Sağ ol. Bin lira kardeşim.
Tutsana şunu. Şöyle vereyim abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Hadi kolay gelsin sağ olun.
Sağ ol. Size de hayırlı günler.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sen bir şunu da tutsana.
Dur kızım ne yapıyorsun ya?
Odun taşıyacağım.
Ya saçmalama he ya. Yok daha neler artık ya. Eline de aldın değneğe bedevi gibi. Sakat kırık ayağınla bir de odun taşıyor. Bırak tamam ben taşırım. Tamam ya.
Ha, tabii taşırsın. Sonra da bana yardım ettim dersin. İddiayı kaybettin dersin kesin. Ben kendi odunumu taşırım.
Ya kızım saçmalama bunun iddiayla falan bir alakası yok ya. Tamam unut iddiayı. Ben taşıyorum. Sen bir tanesine bile elini sürme. Ben hepsini taşırım. Bırak. Dur şunu da alayım.
İyi madem bu kadar ısrar ediyorsun. Şu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.